Haberlerimizde. Bir günde 3 ilçe birden gezen AK Parti İzmir 1. Bölge Milletvekili adayı Atilla Kaya, Buca, Selçuk ve Torbalı'da vatandaşlarla buluştu. AK Parti gerilim değil hizmet üretir dedi. Genç politikacı 1 Kasım'da istikrar vurgusu yaptı.
Buca, Selçuk ve Torbalı'da esnaf ziyareti yapıp vatandaşla buluşan AK Parti İzmir 1. Bölge adayı Mahmut Atilla Kaya, vatandaş istikrar istiyor dedi.
Ben bakın netice ne olursa olsun burada taahhüt ediyorum. İsterse bir oy çıksın Torbalı'da. Ben yine memleketim için hizmet edeceğim, hizmet edeceğim, hizmet edeceğim.
Gördüğü ilgiden bir hayli memnun olan Kaya, muhalefetin sürekli gerilim yarattığını söyledi. AK Parti bu ülkenin birlik ve beraberliğinin teminatıdır diyen Kaya, gerilim değil hizmet üretiriz diye konuştu.
Birlik, beraberlik, kardeşlik ve huzur. Bu huzurun mesajı zaten buradan Allah'ın izniyle sizlerin gayretleriyle verecek.